Evden deney vakti. Annemiz ve babamız yanımızda olmadan yapmıyoruz. Malzemeler: sulu boya,
Borcam.
borcam, mum, kolonya ve kavanoz. Ve de çakmak lazım.
Başla bakalım.
E, buraya mı batırayım?
Evet aşkım. Muma değdirmeden.
Tamam. Biraz renklendireceğiz.
O yeşil olacak. Hadi bakalım.
Evet. Önce bir dakika biraz daha.
Biraz daha renklendir. Ben de kolonyamı sıkayım.
Yeşil yapacağım. Kolonyayı niye sen sıkıyorsun anneciğim?
Ateş kısmı çocuklar için tehlikeli.
He. Renklendirdim. Bu kadar yeter mi?
Tamam. Hazır mısın?
Evet.
<laughs> Ne olacağını çok merak ediyorsun değil mi?
Ne yapacağız? Evet.
Ben de. Hadi bismillah.
<laughs> Haydi bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Niye korktun?
Ne oldu?
Güzel oldu mu? <laughs> Bütün suyun içinden.
Evet, tekrar yapalım acaba.